Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız canlarım hamdolsun. Bugün hava güzeldi. Ben bahçemi biraz belledim. Ee, arkadaşlar ekeceklerim bu sene geç kaldı ama olsun. Tabii ki havalardan dolayı geç kaldı. Bir müsaade vermedi mübarek. Şimdi arkadaşlar ben ekeceklerimin yerlerini hazırladım, belledim, dırmıkladım. Ayrı ayrı yaptım yerlerini. Şimdi canlarım tohumlarımı size göstereyim ne ekeceklerimi. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş. Ben size tohumlarımı göstereyim. Ekeceğim yerler arkadaşlar buraları. Buraya da arkadaşlar hatırlarsanız soğanımı ekmiştim. Bakın soğanlarım yavaş yavaş büyümeye başladı. Burayı da arkadaşlar ben sonradan ektim. Biraz daha soğan buldum. Onlar da yeni yeni sürüyor. Tohumlarım arkadaşlar burada. Göstereyim size canlar. Arkadaşlar bu roka tohumum. Bunun tohumunu ben güzden almıştım. Bu roka tohumu arkadaşlar. Bu benim marul tohumu. Bunu da güzden almıştım. Marullarımın şeyinden aldım. Büyüdüler. Tohumlandılar, kurudular. Ben tohumunu aldım. Bu da soğan tohumu arkadaşlar. Bakın kara kara. Bunu da aynı şekilde güzden aldım canlar. Şu da maydanoz tohumu. Bunu pazardan aldım arkadaşlar. Ekeceklerim bunlar. Şimdi arkadaşlar ben roka tohumumu ekmekle başlayayım. Bunları böyle kenara alalım. Roka tohumunun içine arkadaşlar biraz toprak karıştırayım. Çünkü bu tohum çok sık düşer. Sık düşünce de güzel büyümüyor. Toprakla beraber güzelce karıştıralım. Biraz seyrek seyrek düşsün ki araları güzelce büyüsün rokalarımız. Gayet güzel oldu. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle böyle saçalım.
Bu tohum çabuk bitiyor arkadaşlar. Haftaya falan biter. Sanırım her tarafa dengeli bir şekilde düştü. Şimdi canlar buraya ben toprak koymuştum. Yaş toprak. Üstüne de hafiften toprağını serpeleyelim. Üstleri kapansın ki tohumların çimlenme olsun. Bu sene toprağımız güzel yaş arkadaşlar. Kar çok güzel yağdığı için her sene kuru toprağa ekerdim. Su verirdim. Bu sene maşallah güzel. Arkadaşlar bunların üstünü naylonla örteceğim. Hepsini ekeyim. Çünkü naylonun altında daha çabuk çimleniyor. Buharıyla. Tamam arkadaşlar. Bu yeterli. Şimdi maydanozumu ekeyim. Maydanozumu ekmeyeyim arkadaşlar. Maydanozu diğer tarafa ekeceğim. Ben karıştırdım. Soğan tohumunu ekeceğim. Arkadaşlar bunu toprakla karıştırmamıza hiç gerek yok. Bismillah. Bu da arkadaşlar çok güzel oluyor. Taze taze biçip biçip salatalara falan, kısıra, salataya, her şeye. Aynı şekilde bunu da üstünü örteyim arkadaşlar. Tavuklar da dışarı çıkmak istiyor. Ama artık onları salamam çünkü. Çünkü arkadaşlar ektiklerim hep deşeliyorlar.
Dengeli bir şekilde toprağı üstüne düşürmeniz lazım. Bir tarafa çok, bir tarafa az olmasın. Buraya arkadaşlar ineklerin tersini saçmıştım bellemeden önce. Tavukların kümesini. Sonra da belledim. Toprağımızı güzelce gübrelemiş olduk. Organik olarak. Bu da yeterli canlar. Şimdi arkadaşlar ben şimdi buraya da maydanozumu ekeyim. Maydanozumu da şöyle dondurma kabına boşaltayım. Şöyle hepsini saçalım arkadaşlar. Heh, bu kadar. Tamam arkadaşlar, yeterli. Şimdi aynı şekilde toprağımızı ben her sene arkadaşlar erken ekerdim. Bu zamana bitmiş olurdu. Topraktan çıkar büyürdü. Bu sene geç kaldım. Kısmet. Hayırlısı olsun.
Genelde maydanoz biraz nazlı oluyor arkadaşlar. Kolay kolay öyle bitmiyor. İnşallah biter. İki, iki kere falan ekiyorum maydanozu. Birimiz de bitmiyor. Umarım sizi sıkmıyorum canlarım. Bu da yeterli. Şimdi marulumu ekeyim canlar. Marulumu bayağı bir büyük yere ekiyorum arkadaşlar. Marulum burada bitsin, biraz büyüsün. Burada durdurmuyorum arkadaşlar. Stil yapacağım orada. Çünkü güzel büyümüyor burada. Marulumun cinsi pek güzel arkadaşlar. Çok büyüyor, güzel oluyor. Tazecik, acı falan hiç değil, hiç. Genelde mahalledekiler benden marul stiline gelirler arkadaşlar. Senin marulun çok güzel oluyor komşum, bize de ver diye. O yüzden çok ekiyorum. Böyle konu komşuya da veririm. Tamam arkadaşlar, şimdi toprağımızı da üstüne saçalım. Marul biter, çabuk biter. Bu da biter üç günde, beş günde. Arsız olur mübarek. Biraz rüzgar var arkadaşlar, o kadar değil inşallah. Videomuzda ses yapmaz.
Fazla yetişemiyorum o tarafa. Şöyle elimi bir dayayayım şuraya. Arkadaşlar ben marulumu da ektim. Üstünü örteyim. Sonra görüşürüz canlarım. Fazla sıkmayayım sizi. Evet arkadaşlar, ben ektiklerimin üstünü örttüm. Son bura kaldı canlarım. Laylon örtmezsem arkadaşlar güzel bitmiyor. Çabuk bitmiyor. Laylon daha çabuk çimlenmesini sağlıyor. Bu kadar yeterli canlarım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu seversiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim canlarım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.